Güzel bir enerjiye hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir heyecan. Harikalar Diyarı'nın harika izleyicileri. Yumurta topluyoruz. Evet. Siz istersiniz de ben toplamaz mıyım kardeş? Gelin şimdi yumurtalarımızı toplamaya başlayalım. Ama yumurtaları toplamadan önce bir tane kap alalım. Lütfen şuradan çekilir misiniz? Hanımlar, şu kabı alabilir miyim? Bundan sonra bununla yumurta topluyorum çünkü çok hoşuma gidiyor. Şimdi yumurtaları direkt kümesin içerisinden toplayacağız arkadaşlar. Kaç tane yumurta var bilmiyorum. Muhtemelen 24 saatlik yumurtaları alacağız yani. Şunu şöyle bırakıyorum buraya. Bismillah diyorum, içeri bayağı bir sıcak. Çünkü burada bizim küçük eniştenin yavruları var. Ve burada da yine yavrularımız var. Apanzeller var burada arkadaşlar. Sessiz olun, kimse duymasın. Bak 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 bak, apanzeller var burada. Apanzel. <laughs> Apanzel deyince kaçıyorlar. Bismillah diyorum ve sağ folluktan başlıyorum yumurtaları toplamaya. Ya Allah ya bismillah. Bayağı bir yumurta salmışlar yine. Bizim keratalar bayağı iyi salıyorlar. Siz sayıyorsunuz, ben topluyorum arkadaşlar. Saymıyorum. Hadi bakalım sayın. Saymaya devam edin. Ben yumurtaları aldıkça siz yumurtaları sayın. Siz saydıkça ben mutlu olurum. Aşağıda yorumlarınızı okuyorum ya, aklımı yitireceğim gelir. <laughs> Dadaşlar diyarına hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen abonelerimize hoş geldin diyor. Eski gelen abonelerimize, eski olan abonelerimize de sağ olun arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum ve videomuza devam ediyoruz. Bu arada katıl butonundan aramıza katılan birçok kardeşimize az kaldı. Sürpriz para ödülleri var. Onu da söyleyeyim. 3 ayda bir para ödülü sağlıyorum. Nasipse sizlere canlı olarak da göstereceğim. İnşallah katıl butonundan aramıza katılan bütün arkadaşlara 3 ayda bir sırasıyla para ödülü veriyoruz. Haberiniz olsun. <laughs> Aynen aynen. Maşallah maşallah. Hele bu follow açıyorum ki şöyle hayvanlardan böyle güzel güzel yumurtalar alıyorum da çok hoşuma gidiyor. Hele de şunda yumurta toplamak ayrı zevk veriyor bana. Böyle daha bir tatlı geliyor görüntüsü falan. Bismillah, burada da yine var. Ya can, yani gönül isterdi ki hayvan olsun içeride de hayvan yok maşallah maşallah. Burada da var yine yumurta. Da ileri doğru gındırlanmamış, demek ki pislenmiş. Hemen buradaki folluktaki yumurtalarımızı da alıyorum arkadaşlar. Ve aksiyon dolu bir tarafa doğru ilerleyeceğiz. Çünkü sol tarafta gördüğüm kadarıyla bir an herhangi bir fiziko gurk düşmüş gibi geliyor ya da yumurta salıyor, bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte bakacağız. Burada kalmadı. Şimdi gelin fizikoyla bir çekişelim arkadaşlar. Fiziko selam. Fiziko. Fiziko. Şşt. Fiziko kalk. Kalk Fiziko. Yumurta mı salırsın, gurk musun Fiziko? Fiziko gurk musun, yumurta mı salırsın kardeş? Yok arkadaşlar, gurk değil. Yumurta salır herhalde ama çok sert geldi bana. Kıtlamazsa eğer.
Altına yok gurk. Oo. Gurk değil, yumurta salıyor ama bir görmem lazım. Çok da sert bir vuruş şekli verdi. Evet. <laughs> Yumurtaların alayım, ne yedirsen et kardeş. Bir dur, yumurtalarını alayım. 3 tane bundan. Hele yumurta yok. Bunlar şimdi gidecek sahaplarına. Hemen arkadaşlar stok giriyorum. <laughs> Stokları kaçırmak istemiyorsanız hemen kümesçim.com'a girin ve bakın orada yumurta stoklarını toplar toplamaz giriyorum. Temin edebilirsiniz. Ay maşallah benim canım benim. Fiziko, bu fizikoları üretirken ne çok zorluklar çektik. Hiç bilemezsiniz. Şimdi yumurtalarını alıp, biliyorsunuz ben de karışık yumurta koydum makineme. Sizler de şöyle karışık yumurta temin edip makinenize koyabilirsiniz. Çok güzel de yumurta çıkımlarından güzel civcivler elde edersiniz. Mesela fiziko. Fiziko yumurtayı, şu yumurta fizikonun olabilir. Fiziko bu yumurta senin mi? Senin değil mi fiziko? Ayıp ediyorsun fiziko. Konuşsana benimle fiziko. Şu kafanı kilitleyeyim senin. Ağzını yerim ben senin. Tatlılık he. Tatlılık, çok tatlılar bunlar ya. Ben seni çok seviyorum ben seni ya. Ben seni çok seviyorum ya. Ağzını yemiş seni ha. Gıcık. Neyse dışarı çıkıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar dışarı doğru çıkalım. Of. Hava da çok sıcak bilirsiniz. Şöyle yumurtalarımızı buraya koyacağım. Dışarıdaki follukları gezmeye devam edeceğiz. Nasip kısmetse. Aynen benim tavşanım burada. Bu tavşanımız biraz yabani oldu. Dışarıda dura dura. Dışarıda yaşıyor bu, biliyor musunuz? İçeri gelmiyor. Gece de hiçbir şey yakalamadı. Gel bir tane seveyim la. Gel bir tane seveyim. Yok. Çok yabani oldun sen. Senden görüşeceğiz. Benekliye benziyor. Annesini çekmiş. Şimdi şuralara bir bakalım, yumurta var mı arkadaşlar? Buralarda yumurta yok. Bu ara buraları bıraktılar. Güvercin yuvalarında var. Olmaz mı? Olmaz mı? Güvercin yuvalarımızı tercih eden hayvanlara hangileri biliyor musunuz? Genelde rahibe fizan ve mavi yumurtacılar bu yuvayı tercih ediyor. Güvercin yuvalarında yumurtluyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Bir bakıyorsunuz mavi yumurta içeride, bir bakıyorsunuz dışarıda. Yani <laughs> oldukça tatlı bir ortam oluşturabildik ortamda. Güzel oldu maşallah, subhanallah. Şimdi arkadaşlar bakalım yine belki çıkar oradan bir şeyler çıkartabiliriz diye umut ediyorum. Ama daha yok. Güvercin yuvalarında bu kadardı. Şu yukarılara bakalım. Başka yok arkadaşlar ne yazık ki. Neyse sıkıntı yok. Sen güvercin mi olacaksın? Sen güvercin olmak için bir şeyler mi yapırsın? Ha? Aslında ispençlerden en güvercin olur. Bütün yuvalara da çok rahat bir şekilde sığarlar. Çünkü ispençler çok küçük hayvanlar biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden rahat. Pamuk, pamuk. Hele yetişen pamuk. Hele git uzaklaş şuradan pamuk. Bu ara pamuğa bu yıl inat oldum. Bu yıl pamuğa çok gıcık kaptım arkadaş. Kardeş ben buna tak yılın başında bak 2020'ye girdik, dedim ki <laughs> tavşanımı sürme. Tavşanımı sürme koca karı sana. 2020'de çıktık, dedim ki kardeş gurk düş, söz vereceğim seni yatıracağım. 2019'un kış sezonunda gurk düştü bu hayvan, tamam mı? Ben de Civcivlerin altından aldım arkadaşlar. Sonra da buna söz verdim. Dedim ki bir daha gurk düşersen seni yatıracağım. Ondan sonradır bir daha yatmadı hayvan ya. Belə bir onur, belə bir gurur, belə bir şeylik olmaz ya. Bir daha yatıramadım hayvanı ya. Anlayacağınız. Elə o gidiş o gidiş. Bundan sonra yatmadı ama halen daha bekliyorum. İnşallah yatacak. Bu arada yumurtalarımızı saydınız mı arkadaşlar? Yumurtaları saymadıysanız sayın, aşağıya yorumlarınızı düşün. Bakalım kaç tane yumurta topladık. İnşallah bunlar da zaten hemen stoğa giriyor ve gönderiyorum. Şuradaki çillinin yumurtalarına bakmıyorum. Bakın cins yumurtaları toplamıyorum. Şöyle bir göz atalım. Maşallah 2, 4, 5 tane gördüm. Tavuklarımız yine yumurtaya çıkmış. Şu porselen ligorindeki verim bilmiyorum da başka hiçbir hayvanda yok. Hem süs hem yumurta için muazzam ırklar ya. Bakın 6 tane tavuk olacak. 2, 4, 5, 6. 6 tavuktan 5 tanesi salıyor. Bir ara verdiler bir ara. Uzun süre bir ara verdiler. Bir daha toparladılar. Maşallah. Buradaki feriklerime bak sen. Kümesimin en güzel, tatlı, büyük ferikleri. Isabel Ligorin değil. Ama Isabel Ligorin arkadaşlar. Porselen Ligorin'den attı bunları. Bir horoz bir tavuk görüyorsunuz şu an önümde. Kimseye vermirəm. Hiç bakmayın. <laughs> Bunları sürüye karıştıracağım. Ondan sonra böyle sola doğru geldiğimiz zaman yine burada sultan feriklerimi görebilirsiniz. Çok güzel sultan feriklerim var arkadaşlar. Standartlara uygun tam ve ibik yine sultan feriklerim var. Burada yine gördüğünüz gibi yine sultanım var. İspenç horozum var bir tane. Porselen ligorinlerim var. Şurada Çin bak. Cin tavuğu deyirəm ya. Cin tavuğunun durduğu noktayı görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem. <laughs> Bunun adı cin tavuğu. Niye cin tavuğu? İşte bunun için cin tavuğu. Bakın hepsinden farklı. Kendi kendine bir hiyerarşi kurmuş. Bir yönetim sistemi oluşturmuş kendisine ve orada öyle duruyor. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah subhanallah. İşte bu sevgi, bu heyecan bana yeter arkadaş. İşte bu sevgi, bu heyecan beni mutlu ediyor arkadaş. Çok tatlılar. Canlarım benim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle yavaştan uzaklaşalım. Sola doğru şöyle meyillenip ilerleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi hayvanlarımızın birçoğu, sürümüzdeki hayvanların birçoğu mutlu. Ve bu mutluluğun altında ne yatıyor biliyor musunuz? Aslında bakım. O yüzden bu bakımı mesela babam yapıyor. Babam, çok teşekkür ediyorum babamıza da, babama da. Kendisi bu hayvanlarla bu kadar ilgilenmese bu hayvanlar bu kadar sağlıklı, huzurlu bir ortam oluşturamazsınız. Yeri geliyor bit ilacını döküyor, yeri geliyor hayvanlarla iç içe yaşıyor. Yeri geliyor bütün hayvanlara teker teker tedaviler uyguluyor. Bu çok önemli şeylerdir. Ve buradaki benim yeni George'um. Bunun adı da George olsun mu arkadaş? Senin adın da George olsun mu? Ne bağırıyorsun la? Gördünüz mü bana nasıl bağırdı? Ağzını açtı, gerdi geriye doğru. <laughs> Bu gökyüzünün kuşu. Hep tepelerde takılıyor. Kendisi güvercin olmak için çaba gösteriyor şu an. Yani inat etti. Bunu alıyorum mesela arkadaşlar, yere indiriyorum, tamam mı? Yakalayıp yere indiriyorum, yine yukarı çıkır. Bakın bunu yakalayıp yere indireceğim, yukarı çıkır. Ben ne dedim seni? Ha. Hep güvercinlerin yanına çıkıyor. Bunu tutuyorum, yere indiriyorum. O bir daha yukarıya güvercinlerin yanına uçarak çıkıyor. Hem de uçarak. Bildiğin uçur. Bu ispenç nasıl bir ispençse. Lan seni... <laughs> Canım yerim. Neyse. Oğlum Trump'a kafa tutma la. Trump'a kafa tutma. Trump'a kafa tutup yiyecek sonunda gagayı da tehim büyücü de. Tamam Trump, sakin ol oğlum. Arkadaşlar bugünkü yumurta toplama videomuzun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Çünkü yumurta toplama videolarımı çok seviyorsunuz biliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şu tatlı yumurtaları saydıysanız aşağı yorumları bekliyorum. Ama güzel yumurta topladık. Ben yumurta toplamayı severim. Siz de seversiniz bilirim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.